Toprağı, abi toprağı aldık mıydı? Gerisi kolay. Taş kaysa da
Nerede abi? Burada. Abi sen şu kaskını versen. O sağlıkçı da o da iyi durumda değil. Ona vererek kaskını.
Atma.
Atma atma. Bizim inenler verdi.
Levent, sedyeyi neyle indirecekler?
Sedye
Sedyeyi nasıl indirecekler?
Battaniye getireyim. Yasin.
İtfaiyeci arkadaşım, ip havada tut.
Tamam dur.
İp yeri değmesin.
Dur, havada, havada dur.
Havada tut.
Tamam, tamam. Tamam.
İp bak.
Bayır verirse gider ya.
Yok şey görmüyor musun? Sanki burada taşı gibi bak. 3 metre geliyor ya yüksekte. Abi öbür bizim şeyin...
Hep senin bağlı oldu ip mi?
Yavaş.
Sağdan çek.
Filiz bu taraftan, Filiz bu taraftan.
Sağdan sen acele.
Ha ona at oradan. Kayalara basma.
Ellerine sağlık. Ha, ben de vallahi sıkıntı yok.
Tamam, tamam.
Hadi, hadi az kaldı. Haydi geçmiş olsun. Hadi tamam.
Abi. Az daha, az daha sedye.
Malzemeleri toplayın, malzemeleri.
Biri dağdan düşmüş de onun oradayız o yüzden.
Sağ.